Sen kabirle.
Tamam.
Tabii ki değerli gönül dostları, burada her 5 yılda bir bu toprakları düzlüyorlar. Buralara da defnedilenler oluyor. Tabii üzerlerine bu taşları temsili olaraktan koyuyorlar. Ama tabii eski Osmanlı'da kabir taşları hep vardı. Kabir taşları mevcuttu. Ama şimdi buraları böyle düzlemişler. İşte Mekke-i Mükerreme'de sahabe-i kiram efendilerimizin hepsi işte buralarda metfun değerli kardeşler. Şimdi inşallah Hazreti Hatice validemizin inşallah kabrine doğru gidiyoruz. Kapattım mı? Evet, devam ediyoruz. Ben ne zaman Hazreti Hatice annemizin yanına gelsem değerli dostlar, gerçekten içime böyle ayrı bir hüzün çöküyor. Gerek Cennetul Baki'de gerek Cennetul Mualla'da girdiğimiz zaman boynumuz bükülüyor. İşte hepimizin geleceği yerler buralar. Her nefis ölümü tadacaktır. İnsan ölümü bildiği halde hiç ölecekmiş gibi bir yaşayış içerisinde olmuyor değerli kardeşler. Ama buralar bize birer ibret. Bu mübarekler, bu canlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında bulunan, iyi gününde, kötü gününde, zor gününde, en sıkıntılı anlarında Efendimiz'i yalnız bırakmayan, canlarını cananın yoluna vermeyi bir borç bilen işte Cennetul Mualla'daki sahabelerin bulunduğu mekandan geçiyoruz. Allah'ın şefaatlerine bizleri nail eylesin inşallah. Rabbim onlardaki cesaretten bizlere de nasip eylesin inşallah. Rıza lillahi teala. Fatiha.
والحسن والرياء والقبر.
Patronu burada yatıyor 94'te. Tam 94 yıl dönümümüze geldi. Evet, değerli gönül dostları, kabirde arkadaş çok önemli. Evet, kıyamet günü ilk dirilecek olanlar Medine ashabı, Cennetül Baki ashabı inşallah. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle beraber ilk dirilecek olanlardan. Sonra Cennetül Mualla ashab-ı kiram, işte burada bulunan sahabeler dirilecekler kıyamet günü mahşer yerinde. Onun için Rabbim buralarda ayrı bir sevda, ayrı bir özlem. Buralarda vefat etmek herkese nasip olmaz. Kabirde de komşu çok önemlidir. Evet, devam ediyoruz şimdi inşallah. Ve Hazreti Hatice radıyallahu anha anamızın mübarek kabri şerifine doğru yaklaşıyoruz. Evet İsmail kardeşim, şöyle biraz daha hızlanalım.
İsmail, yoruldun mu?
Evet, şu an şu gördüğünüz yeşil demirlerin bulunduğu yerde çevrili olarak etrafı çevrilmiş. İnşallah cennet annelerinden, müminlerin annelerinden Hazreti Hatice Kübra radıyallahu anh'a. Sana böyle bir delik bulundu. Yeni Evet, buradan inşallah.
Bak bak, mezar var. Ben mezar.
Evet.
Bakalım mı?
Bak içinde adam var mı?
Yeni yapıyorlar değil mi? Evet, geçiyoruz inşallah.
Boş mu içinde?
Boş. Evet, şu an şurada görünen şu işte bölge, şu yeşil kapının içerisinde müminlerin annesi Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha metfun bulunuyor. Rabbim Hazreti Hatice annemize o ahlaktan hanım kardeşlerimize, ablalarımıza da nasip eylesin inşallah.
Amin.
Hatice.
Hatice'ül Kübra.
لا هنا في حاجة، هنا في حاجة هنا ولا انتوا جايين من الطريق؟ طريقكم ده ها؟
طريق.
يلا.
خلاص يا حمادة.
Buradan çıkış var mı abi? Direkt başı.
Soldan.
Geldiğimiz yoldan buradan çıkış yok değil mi?
Soldan devam.
Tamam. Bunlar karşıda.
Evet, şu an biraz daha yaklaştıralım. Hazreti Hatice Kübra radıyallahu anha anamızın mübarek kabrinde bulunuyoruz değerli kardeşlerim. Evet, yakinen şöyle alabilirsek sizlere inşallah buradan şöyle göstermek istiyoruz. Evet, bakın şöyle etrafı beyaz taşlarla çevrili olan, evet şu bölge, evet şurası Hazreti Hatice Tül Kübra radıyallahu anha anamızın medfun bulunduğu bu güzel mekan. Rabbim şefaatlerine nail eylesin.